Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte simit tadında kıyır kıyır mayasız poğaça hazırlayacağız. Yapımı kolay ve pratik olan bu tarif için buyurun videoya geçelim. İyi seyirler dilerim. Poğaçanın hamuru için uygun bir kasenin içerisine iki tam yumurta ve bir yumurtanın sarısı, birinin akını üzeri için ayırıyoruz. iki yüz mililitrelik bardak ölçüsü ile bir su bardağı yoğurt, aynı bardak ölçüsü ile bir su bardağı ayçiçek yağı, iki yemek kaşığı toz şeker, iki yemek kaşığı elma ya da üzüm sirkesi, bir tepeleme çay kaşığı karbonat. Dilerseniz iki paket kabartma tozu kullanabilirsiniz ve bir tatlı kaşığı tuzu da ilave ettikten sonra tüm malzemeleri iyice çırpıyorum. Malzemeler iyice karıştıktan sonra artık ununu eleyip ilave edebiliriz. Bu tarifte toplamda dört buçuk su bardağı un kullandım. Unu her tarifte olduğu gibi parça parça ilave ederek bir taraftan da yoğurdum. Unun miktarı unun markasına, cinsine ve kalitesine göre değişkenlik gösterecektir. Lütfen sizler de benim gibi parça parça ilave ederek yoğurmaya devam ediniz. dört buçuk bardaktan fazlasını ilave etmeyiniz. Mümkün mertebe daha az un ilave etmeye çalışınız ki daha sert bir poğaça olmasın, biraz yumuşak olabilsin. Evet, dört buçuk su bardağı undan yaklaşık bir yemek kaşığı kadar arttı. Şimdi hamuru biraz toparlıyorum ve üzerini kapatıp yaklaşık on beş dakika kadar dinlendiriyorum. on beş dakikanın sonunda hamuru eşit büyüklükte olacak şekilde yirmi adet parçaya ayırıyorum ve sonrasında bezeler oluşturuyorum. Evet, bütün hamurları bezeler haline getirdikten sonra vakit kaybetmeden hızlıca hepsine şekil veriyorum. Eğer şekillendirmeyi hızlı yapamazsanız mutlaka poğaçaların üzerini örtünüz. Çünkü dokuları bozulacak ve istediğiniz gibi şekil veremeyeceksiniz. Bu çok önemli. Evet, bezeler hazır. Hızlıca şekil vermeye başlıyoruz. Bezeleri öncelikle parmak uçlarımızla esneterek bir miktar inceltip büyütüyoruz. Sonrasında da merdane ile dümdüz bir zemin oluşturuyoruz.
Evet, yeteri miktarda büyüttükten sonra içerisine iki peynir karışımı ve biraz maydanozdan oluşan iç harcından yerleştiriyorum. Bunu bolca ekliyorum ve sonrasında alt kısmını videodaki gibi kapatıyorum. Lütfen sıkı sıkı kapatalım ki alt kısmı açılmasın. Poğaçayı sıkı sıkı kapattım. Olduğu yerde de şöyle bir bastırdıktan sonra vakit kaybetmeden birkaç tane daha sizlerle birlikte hazırlıyorum ve artık tepsiye alıyorum. Poğaçalara şekil vermek oldukça kolay. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekli oluyor. Hatta bu şekilde üst kısmını bile kullanabilirsiniz. Evet, poğaçaları hazır hale getirdikten sonra uygun bir fırın tepsisinin içerisine yağlı kağıt seriyorum ve poğaçaları tepsiye yerleştiriyorum. Bu tariften toplamda orta boyutta olacak şekilde yirmi adet poğaça elde ettim. Poğaçaların üzeri için ayırmış olduğum yumurta sarısını çatal ile iyice açıyorum ve bunu düz yayvan bir kaba aktardıktan sonra yaklaşık yarım su bardağı kadar susamı da başka bir kaba aktarıyorum ve dış mantolamasını yapmaya başlıyorum. Poğaçaları önce yumurta akına, sonra da her yerini böyle iyice değdirerek susama batırıyoruz. Bakın her tarafını, kenarları da dahil iyice susama batıralım ve poğaçaları tepsiye yerleştirelim. Poğaçaları tepsiye yerleştirirken fırını yüz seksen derece fanlı şekilde ısıtmaya başlıyorum. Fırını önceden ısıtmayı ihmal etmeyelim. Şimdi poğaçaların üzerine çizikler atıyorum ki poğaçalar hava alabilsin ve içi oldukça iyi bir şekilde pişsin. Son olarak da böyle iki çizik atarak üzerlerinden hava boşlukları oluşturuyorum. Poğaçalar artık hazır, fırında ısındı. Tepsiyi alt rafa yakın olacak şekilde yerleştirdikten sonra ortalama otuz dakika boyunca altı üstü iyice kızarana kadar pişiriyorum. otuz dakikanın sonunda poğaçalar nar gibi kızardı ve gördüğünüz üzere oldukça iştah açıcı görünüyor. Tamamen soğuyana kadar dinlendiriyorum ve soğuduktan sonra sizlerle birlikte dokusunu test ediyorum.
Poğaçalar tamamen soğuduktan sonra sizlerle birlikte dokusunu test ediyoruz. Dışı kıyır kıyır, kesinlikle susamın verdiği etki, sirkenin verdiği etki oldukça lezzetli bir poğaça olmasına sebep oluyor. İçi sert değil, içi hafif yumuşak bir poğaça ve dışı da pul pul dökülüyor. Umarım bu tarifi benimle birlikte dener ve beğenirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.